Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa. Unuttum artık herkes gibisin, her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa. Unuttum artık herkes gibisin. Ah. Bu duruma düştük, saftı gönlüm çabuk kaçtı elimden. Boşa geçti gördüm ömrümden çaldığın o günler. Kırıklar vardır elbet, yaşamın bir parçasıydı her şey. Umut edip anılanlar, yakılanlar, yıkılan sözlerin her nefeste başa sarar özlemin. Yoran bu kasveti tutamadım, erken çözüldü dizlerim. Şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa. Unuttum artık sin bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa. Unuttum artık herkes gibisin. Şimdi zamanla içinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa. Unuttum artık herkes gibisin. Ah. Ama düştük, saftı gönlüm çabuk kaçtı elimden. Boşa geçti gördüm ömrümden çaldığın o günler. Kırıkları vardır elbet, yaşamın bir parçasıydı her şey. Umut edip anılanlar, yakılanlar, yıkılanlar, faydası yok sözlerin. Nefesle başa sarar özlemin, yoran bu kasveti. Tutamadım, erken çözüldü dizlerim. Bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa. Unuttum artık herkes gibisin, her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa. Unuttum artık herkes gibisin. Ah.